Mersi.
Pizza mı?
Efendim aşkım.
Ya sen rejimde değil misin?
Ama gecelik kaçamaktan bir şey olmaz, gel hadi. Bayılıyorum insanların bize böyle bakmasına. <laughs>
Hadi ya. Ben de bir türlü alışamadım. Böyle sanki burnumda bir şey varmış gibi falan geliyor. Burası biraz kalabalık değil mi?
Ay hayır canım. Arkadaşlarım buranın pizzasını mutlaka yemelisiniz dedi. Yani ben buradaki pizzayı yemeden şuradan şuraya gitmem aşkına. İşte bu ha.
Ne?
Boş masa, hadi yürü.
Tamam işte burası da boş.
Ay aşkım hayır yürü. Bak hem daha sipariş vereceğiz. Acele etmemiz lazım. Ay buranın da servisi biraz yavaş galiba.
Tamam işte başka bir yere gidelim.
Ay niye biz başka yere gidelim aşkım? Hayır yani bir tane beceriksiz garson şu kolay işi beceremiyor diye biz kalkıp seninle mekan mı değiştireceğiz? Aman neyse tamam hadi keyfimiz kaçmasın. Bir şeyler sipariş edelim mi içecek falan başlangıç için?
Yani ben bir limonata alayım.
Hızlı servis.
Ya Yağmur?
Ne yapıyorsun sen gerizekalı?
Sen sus limon kafa. Böyle ikiniz çok yakıştınız ha, limonlu limonlu.
Bana bak Yağmur. Var ya sen bu terbiyesizliğin hesabını ödeyeceksin.
Ödet hadi, sıkıysa ödet bakalım ne oluyormuş ödet.
Ya hey ne yapıyorsunuz siz? Kendinize gelin.
Sen sus be ıslak kuçu.
Bak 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 sen laflara bak hele. Sanki biz senin nereden geldiğini bilmiyoruz.
Ucuz varoş. Sus! Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Ben sana var ya varoşun dibini gösteririm, öyle yapışıp kalırsın ha.
Göstersene hadi göstersene bana varı.
Ya hey hey.
Nereden geldiğin belli senin hırsız.
Hadi be hadi.
Ne diyorsun terbiyesiz?
Ya hadi.
Hırsız hepsini ödeyeceksin.
Hadi.
Defol terbiyesiz.
Hadi.
Pislik. Terbiyesiz. Bizi rezil etti. Ama sen bekle. Ben var ya ben onu abime bir söyleyeyim o rezili görecek o gününü. Elim ayağım titredi sinirden ahlaksız. Terbiyesiz. Rezil etti bizi.
Şuna bak ya. Terbiyesiz. Allah'ın cezası rezil rüsva etti bizi herkesin içinde. Ama yok dur. Dur bekle ya. Ben ona yapacağımı bilirim. O bütün bu terbiyesizliklerin hesabını verecek bana. Şuna bak ya. Ya benim abim olmasaydı bu işi bulurdu o. Terbiyesiz. Ama yok. Bunların hepsinin hesabını verecek. Ben hele bir abime söyleyeyim de onu bir daha bakalım bu işi bulabiliyor mu? Ya ona bırak garsonluk yaptırmayı, bulaşık temizlemeyi bile vermezlerdi. Ben bir de odamı paylaşırım onunla. Terbiyesiz varoş. Ya Emin ben bunlara tek başıma mı çıldırıyorum burada? Gıkını bile çıkartmıyorsun be. Emin. Hay ne oluyor? Ne senin bu triplerin, bu tavırların? Ben anlamıyorum ki seni.
Neden oyun oynuyorsun Yaren?
Bak Emin zaten bütün sinirim tepemde.
Başlarım senin sinirine be. Salak mıyım ben ya? He? Benim alnımda gerizekalı mı yazıyor? Ben senin orada ne yapmaya çalıştığını bilmiyor muyum?
Ya Emin.
Sen beni oraya bile bile götürdün. Sırf o kız rahat edemesin diye. Sırf o kıza biraz da acı çektirelim diye. İkimize de oyun oynadın. Aptal çocukça bir oyun.
Ben bu kadar bozulacağını, büyüteceğini bilseydim yapmazdım zaten.
Ne gerek vardı? He? Ne oldu? Oraya gittik ne oldu? Yazık. Gerçekten yazık.
Ya aşkım.
Aşkım maşkım deme bana. Senin aşkın ben değilim. Sen kardeşinden nefret etmeye aşık olmuşsun. Yaren bin.
Ha bir de ben kullanacağım arabayı.
Yaren bin şu arabaya, ben gelmiyorum.
Emin bak şu an gerçekten çok saçmalıyorsun, tamam mı?
Evet, evet doğru söylüyorsun. Senin yanında ben çok saçmayım. Gel buraya.
Emin.
Bin şu arabaya. Bin.
Tamam. Şimdi üstüne gelmiyorum. Ama yarın bunların hepsini konuşacağız seninle.
Doğru söylüyorsun. Çok saçmayım. Çok saçma kalıyorum.
Her şeyi açık açık anlattım. Anladınız değil mi?
Vallahi bizim öyle ayın oyun işlere pek kafamız ermez ama.
Elması nerer, elması nerer sen merak etme. Hem öyle karışık bir mesele de değil bu. Ne dediysem o, o kadar.
Vallahi başımıza daha büyük bir iş açılmasın da zaten anamızdan emdiğimiz süt burnumuzdan geldi. Bir de rezil rüsva olmayalım Yiğit Bey.
Aman Tayyar, yalan yanlış bir şey yapmayacağız ki. Neyse o.
Ha yaşa be nineciğim. Ha, o kadar işte neyse o.
Hem zaten bak eski damadımız kendi canının acısını bırakıp bir kenara gelmiş bizim acımıza çare olmaya çalışıyor. Öbürü çıktı bahçeye bağladı kendini. Karanlık uykusu da gelmiştir. Görmemek için içeri girmiyor. Yani insanın ciğeri yanar, ciğeri.
Ben artık gideyim.
Ben seni geçireyim Yiğit Bey.
Yok sen zahmet etme. Ben giderim.
Vallahi sen anamın kusuruna bakma, o ağzına geleni söylüyor ama doğru da diyor yani. Hem Allah senden razı olsun. Bütün dertlerini bir kenara bırakıp bizim derdimize el attın. Ama senin o abin olacak herif var ya.
Tamam, tamam Tayyar Efendi, tamam. Ne dediysem o. O kadar. Allah'ım bana güç ver. Bana ondan uzak durma gücü ver Allah'ım.
Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar. Her şeyi anlatacağım. Tek tek anlatacağım. Toplanın şöyle. En baştan başlayacağım.
Ay vallahi yapıyor.
Ya ben şaka sanmıştım sabah.
Ay şakası makası yok.
Aa şey... Bunlar evin içine de girerler mi?